Çiçekler, böcekler, ağaçlar, direkler. Ne kadar da güzel, öyle değil mi arkadaşlar? Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün sizlerle beraber House Flipper'ın ikinci bölümüyle beraberiz. Ya ben bu oyunun niye ikinci bölümünü çekiyorum ki yani? Karşı komşu hu hu, oğlun geldi mi? Arkadaşlar ben bir özürlülük, mallık ve gerizekalılık ettim. Ben az önce videoya başladım zannettim. İşte konuşuyorum konuşamadık eşyaları sattım, odamı yenileyeceğim yani buradaki ofisi. Amına koyayım, kamera kayıtta değilmiş. Neden hayat böyle? Hayat çok zor. O yüzden eşyalar yok. Şimdi odamızı yenileyelim arkadaşlar, ofisimizi pardon. Her şeyi sattım arkadaşlar, bir tek bu bayanı bıraktım. İlk olarak boya yapılır. Üstün götsen olarak arkadaşlar boyamızı yapalım. Aa, duvar kağıtları da varmış aslında. Bak şu mükemmel ha. Ya da şu da güzel. Dur ya, ben şunu beğendim, bir dakika. İki kutu yeter galiba. Döşeme ve kaplama henüz kullanılabilir değil. Abicim madem kullanılmıyor bana niye bunu aldırıyorsun ya? Sat, sikeceğim şimdi ya. Sat. Boya boya aynen. Şimdi boya hangi renk yapsak? Siyah yapacağım arkadaşlar. Siyah. Simsiyah. Kapkara. Bir kutu yeter galiba. Boyacı geldi boyacı. Yalnız var ya güzel oldu ha. Kur'an-ı Kerim güzel oldu. Böyle böyle. Ya hanımefendi, izninizle sizin arkanızı boyayabilir miyim? Arkanızı derken yani fotoğrafın arkasını. Çok teşekkür ederim hanımefendi. Ama var ya ofisimiz öyle bir güzel olacak, öyle bir güzel olacak, öyle bir güzel olacak var ya, uf. Götsan otuz bir altmış dokuz sekiz yüz elli üç adresinden bize ulaşabilirsiniz. Götsan mutluluklar diler. Ya geçen otobüse gidiyordum arkadaşlar. Karşımda bir baktım on tane böyle kaslı kuvvetli adam var. Beni dövmeye kalktılar. Sonra ben de bir bağırdım. Dedim ki hayırdır lan size? Siz kimsiniz lan? Sonra bir tanesine bir yumruk çakmışım var ya. Bir elim kırıldı, bir elim kırıldı. Sonra adamlar beni pa- patakladı arkadaşlar. Şakaydı. Hepsini siktim. <laughs> Yemin et. Kur'an de.
Kur'an yok.
Allah belanı versin senin. Ya küçücük yer kaldı ya. Ya senin ben götünü sikeyim ya. Bu ne ya? Ya çük kadar yer kalmış. Boya bitti ya. Tamamdır, boya bitti. Şu kutuda kaldı arkadaşlar. Bunu dışarıya kaçacağım. Heh. Burada kalsın arkadaşlar, belki lazım olur. Bir daha boya para mı vereyim ha? Bunu mu istiyorsunuz? Ya bu prizler niye böyle bok rengi gibi kaldı ya? Bak. Radyatör almamışız, götümüz donacak. Radyatör alalım bir tane. Dükkan. Aç abi, sonuna kadar aç, soyunalım bu içeride. Adına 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 merkez. Şu kapıyı da sat ya. Ananı s- Lan! İçeride kaldın ha. Burada bir hapis hayatı yaşayacağız arkadaşlar. Burada bizi tecavüz edecekler. Olsun, bir şey olmaz. Var işte. Nasıl yeterli boşluk yok abicim? Oğlum ben kör müyüm? Sığıyor işte. Allah.
Allah Allah. Neyse kapımızı buraya katalım arkadaşlar. Arkadan girelim aslında. Oha. Nasıl kırdım? İyi, bok gibi oldu anasını. Bu ne ya? Vallahi götümü katsaydım daha güzel dururdu burada. Aa dur şurayı da boyayalım. Aa kapı buradaydı değil mi? Bakın arkadaşlar israf etseydik onu satsaydık şimdi bir daha almak zorunda kalacaktık ya. Ne kadar düşünceli bir insanım görüyor musunuz? Hecci hecci bum bum. Tamam mis mis temiz. Şimdi bir tane de bu banyoya kapa... Ya da banyo kalsın ya. Bir tane birisi gelir falan bizi banyoda izlesin. Klı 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 klı. Evet. Aradığım kapıyı buldum arkadaşlar. Yalnız bu kapı bu eve nasıl yakıştı ama var ya. Oh! Aman aman ne kadar da güzel. <laughs> Şimdi bir tane yatak aldım kendimize. Yatak. Bak en güzel yatağı bulacağım kendime oğlum. İşte aradığım yatağı buldum. Ne kadar da güzel yakıştı. Bir dakika dur. Şimdi bunu nereye katayım? Bir dakika. Şu köşeye kaçacağım bunu. Bak bak. Ya ne kadar da güzel yakıştı ya. Geleceksin buraya hop hop hop. Bir de iki kişilik yatak aldım arkadaşlar. E, misafirimiz olursa diye. Bir de halı alalım. Güzel bir halı olması lazım. Odamıza yakışacak bir şey. Bu deniz şeklindekinden alacağım. Büyük olsun büyük. Uy. Ya ben yuvarlak halı istemiyorum ya. Karesi yok mu abicim bunun? Kare kare. Abicim ben kare istiyorum ya. Neyse bunu katalım arkadaşlar. Oha. Bunun bir küçüğünü alacağız. Bir M B'den. Heh. Aynen. Yalnız odam efsane oldu ya. Bak bu halıyı kattıktan sonra var ya çok değişti odam maşallah. Sizin de evinizi böyle yapabilirim. Hemen beni arayın ve Godson olarak hemen yardıma geleyim. Oo. Hmm, lamba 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 lamba. Şu lambayı çok sevdim arkadaşlar. Kısa olsun kısa. Heh. Bir tane buraya katalım. Bir tane buraya katalım. Böyle ablamıza da ışık gelir ha. Uf uf uf. Yo ben neler yapıyorum ha, bak ben bazen de kendimi kaybediyorum. He lan işte suyun tadı ne kadar kötü lan. Burada eksik olan masa var. Şimdi masa söyleyelim bir de. Yalnız şu güzel masaya ne demeli he? Evet sandalye yerine de bunu kattım arkadaşlar. Bakın burada daha güzel oturabiliriz. Oo dur lan bilgisayarım dışarıda hırhırda çalar valla. Şunu da masamıza katalım arkadaşlar, güzel masamıza. Yalnız resim çok güzel değil mi? <laughs> Oo televizyon yok lan evimizde, bir dakika. Daha yeni aklıma geldi. Televizyon, televizyon. Ya bak burada bakınca bana en güzeli şu geliyor. Vallahi billahi bak. Bak bak bir de biraz çapraz katıyorum ki tam gözükmeye zamda olsun. Ya benim gibi bir müşteriyi zor bulursunuz ya. Şu evin güzelliğine bak ya. Tamamdır bence burası bu kadar yeterli. Bir de banyoyu yapalım arkadaşlar. Baksana banyoda hiçbir bok yok anasını satayım. Bir tane duşa kabin aldım. Aa burayı boyamadık lan. Burayı maviye boyayacağım arkadaşlar. Mis mis renge bak renge. Bak bu rengi Almanya'dan özel on milyon dolara getirttirdim. Öyle güzel bir renk yani.
Bu rengi bulamazsınız hiçbir yerde. Bulursanız siksinler beni. <laughs> Ama bulamayacağınız için sikmeyecekler. Ha ha ha, kurtuldum ki. Bu dünya ne sana ne de bana kalmaz. Sultan Süleyman'a kalmadı böyle. Hiçbir kitap yazmaz. Boyasana satayım. Mak postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, siktir git diyor. Çok teşekkür ederim postacı sana. Bok gibi haberler getirdin bana. Bugün yine bu kadar, götünüzü yıkayınız. Yarın yine geliniz, büllüşünüzü yıkayınız. Ben ne diyorum ya? Allah'ım ben neyim böyle ya? Nasıl güzel oldu biliyor musun? Uf. Şimdi banyo için arkadaşlar bir tane duşa kabin. Duşa kabin. Bunu katacağım. Birleştir. Oo, bu işi de yapabiliyoruz ha. Ya Götsan çok ilerlemiş ya. Sık abicim her yerine. Tabi bunlar bizim için çocuk oyuncağı da. Ben size gösteriyorum arkadaşlar. Yoksa bizim için, Götsan için bu çocuk oyuncağı. Çocuk. Bundan kadar çok parçası varmış ya. Bir saattir bunu takmaya çalışıyorum aslında. Abicim bit bit piç. Ne göt kafalı ya. Abicim götümü de takayım mı buraya? Allah'ım sana şükürler olsun. Sonunda bitti be. Tuvalet. Tuvaletimiz de bu. Mükemmel bir tuvalet bence. Ya şu güzelliğe bak ya. Aa, buraya ne takacağız? Havluluk. Aa, havluluk olmazsa olmaz şimdi. Havlu. Havluluk. Havuşluk mu? Ne, ben havluluk yazmadım mı? Havluluk. Tamamdır. Havlularımızı da buraya katabiliriz. Hem buradan götümüze sıcaklık da verebilir. Aa, ayna katmadık. Arkadaşlar ayna katmazsak bu ben yakışıklılığıma nasıl bakacağım yani, düşünün. Ayna. Ayna ayna. Söyle bana. Var mı benden bu yakışıklısı bu dünyada? Yok tabii ki piç. Konuşma bile. Bu ne? Böyle böyle bu ne? Uy, çok güzel lan bu. Vah. Mükemmel oldu, mükemmel. Dur bakayım. Buraya da döşeyelim ya biraz bunlar. Aç abicim bunları da. Şu evin mükemmelliğine bak. Tamamdır. Evimizi de birazcık süpürelim. Oo. Eğileceğim televizyondan Esra Erol'umu izleyeceğim arkadaşlar. Oo. Mis mis temiz. <laughs> Ya bugün de çok yoruldum ya. Ya oh, evim evim güzel evim. Biraz banyoya gireyim. İşlerim var benim banyoda. Açılsana piç. Aa.
Bu ne ya? Yemedim, kapı bozuldu. Kapı açılmıyor. Hi. Ananı sikeyim. Neyse arkadaşlar ya, banyo yapmayı veririz yani. Banyo çok önemli bir şey değil. Gençler bugünkü videomuz bu kadardı. Bugün ne yaptık derseniz ofisimizi çok güzel bir hale getirdik. Maşallah sübhanallah. Bundan güzel bir ofis yoktur. Yani beni çağırmak istiyorsanız arkadaşlar evinize falan böyle ev işlerinizi yapabilirim yani. Odanızı bu hale getirebilirim. Götsen olarak. Aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hiç abone like falan atmıyorsunuz, atın lütfen. Oh be. Ben de birazcık evimde kestireyim ya. Çıksan peach. Heh.